Dejeneratif disk hastalığından kaynaklanan ağrı genellikle omurgayı destekleyen kaslardaki zorlanma ve disk boşluğu etrafındaki iltihaplanmadan kaynaklanır. Dejenerasyon, omurga diskinde yaşa bağlı aşınma ve yıpranma nedeniyle oluşur ve yaralanma, sağlık ve yaşam tarzı faktörleri ve muhtemelen eklem ağrısına veya kas iskelet sistemi bozukluklarına genetik yatkınlık nedeniyle hızlanabilir. Dejeneratif disk hastalığı nadiren araba kazası gibi büyük bir travmadan başlar. Büyük olasılıkla omurlar arası disklerde kronik düşük enerjili yaralanmalardan kaynaklanır. Lomber dejeneratif disk hastalığı ile ilişkili bel ağrısı genellikle aşağıdaki kaynaklardan birinden veya her ikisinden kaynaklanır: İnflamasyon ve anormal mikro hareket instabilitesi. İltihaplanma, disk boşluğundaki proteinlerin çevredeki sinirleri tahriş etmesiyle oluşur. Bu sinirler hem disk boşluğu içindeki küçük sinirleri hem de bacaklara giden daha büyük sinirleri, siyatik veya femoral sinirler gibi, tahriş edebilir. Diskin dış halkaları olan annulus fibrosis adı verilen yapıların aşınması ve omurgaya binen stresi etkili bir şekilde emememesi sonucu omurga segmenti boyunca hareket oluşmasıyla oluşan anormal mikro hareket dengesizliğidir. Uzun bir süre boyunca lomber dejeneratif disk hastalığından kaynaklanan ağrı giderek kötüleşmek yerine sonunda azalır. Bu ağrı kesici etki, tamamen dejenerasyona uğramış bir diskin artık herhangi bir inflamatuar proteine, ağrıya neden olabilecek, sahip olmaması nedeniyle oluşur. Dejenerasyona uğramış disk genellikle sabit bir pozisyona çöker ve ağrıya neden olan mikro hareketi ortadan kaldırır. Bir disk uç plakası hasar gördüğünde, disklere giden kan akışı tehlikeye girer ve bu da hasarlı dokuların onarılması için gerekli olan besin ve oksijen eksikliğine yol açar. Bir stres veya yaralanma meydana geldiğinde, disk dejeneratif kaskad adı verilen bir süreçte nispeten hızlı bir şekilde aşınmaya başlayabilir. Dejeneratif basamak, genellikle 10 ila 30 yıl süren yavaş bir süreçtir ve genellikle aşağıdaki döngüden oluşur. Başlangıçta bir stres veya yaralanma meydana gelebilir ve şiddetli olabilen akut ağrıya neden olabilir. Sertlik ve sınırlı hareket kabiliyeti, diskteki ilk yaralanmadan veya stresten hemen sonra meydana gelebilir. Çoğu durumda, semptomların başlamasına neden olan belirgin bir yaralanma yoktur. Etkilenen omurga segmenti daha sonra uzun bir süre göreceli instabilite yaşar. Disk yüksekliği azaldıkça, disk boşluğu etrafındaki kaslar, bağlar ve faset eklemleri omurgayı tekrar stabilize etmek için kademeli olarak ayarlanır.
Bu evrede, orta veya şiddetli bel ağrısının periyodik alevlenmeleri olur. Omurga segmenti sabitlendiğinde ağrı ve diğer semptomlar hafifleme eğilimindedir. Dejeneratif disk hastalığına bağlı sırt ağrısının 30 ila 40 yaşları arasında 60 yaş sonrasına göre daha şiddetli olması yaygındır. Genel sağlığı etkileyen yaşam tarzı faktörleri, omurlar arası diskler üzerinde etkili olabilir. Dejeneratif disk hastalığı için risk faktörleri şunlardır. Ailede sırt ağrısı veya kas iskelet sistemi rahatsızlıkları öyküsü. Spor, sık sık ağır kaldırma veya emek yoğun işler nedeniyle alt sırtta oluşan aşırı gerginlik. Uzun süre oturma ve veya kötü duruş nedeniyle bel omurgası disklerinde oluşan zorlanma. Zayıf çekirdek kasları nedeniyle disklere destek sağlanamaması. Obezite, sigara içmek veya herhangi bir nikotin alımı. Omurlar arası disk dejenerasyonu yaşlanmanın yaygın bir parçasıdır. Ancak herkeste ağrı veya herhangi bir belirgin semptom gelişmez. Semptomlar genellikle omurga instabilitesi, kas gerginliği ve muhtemelen sinir kökü tahrişi meydana geldiğinde ortaya çıkar.